Beşiktaşlı bir sanatçımız sevgili Ersay Üner sahne aldı. Müthiş bir Beşiktaşlı. Yılmaz Erdoğan'la birlikte hazırladıkları bir beste vardı. Daha çıkmamışlardı. Ama bizim sosyal medyalarımızda da görmüşlerdir. Benim çok hoşuma gitti. Balodaki herkesin de çok hoşuna gitti.
Evet.
Çok keyifli bir beste. İnşallah şimdi tabii Yılmaz Erdoğan da bu görüntüleri görünce çok hoşuna gitmiş. Hız var demiş Ersay'a. Biz de bir sürpriz yapalım. Çok yakında bu seslendikleri marş bitecek. Ondan sonra Yılmaz Erdoğan ve Ersay Üner burada stüdyoda konuğumuz olacaklar.
İnşallah.
İlk olarak biz de burada seslendirmiş olacağız. Belki bizim gene birçok Birol'un da birçok bestesine destek olmaya çalışıyoruz.
Birol Can.
Birol Can'ın da en son bir önceki bestesine de stüdyo sponsoru olduk. Biz Beşiktaş'ın neresinde bir konu varsa her zaman destek olmaya devam ediyoruz. Biliyorsun Aşkın Saati 1903 filmine de büyük destek verdik.
Evet.
Konu Beşiktaş'sa Begikad her zaman Beşiktaş'ın yanında olmaya devam edecek.
Gerisi teferruat diyorsunuz.
Çok keyifliydi.